Arkadaşlar buz lazeri bitirdik. Şimdi de soğuk üflemeli cihazı uygulayacağız. Soğuk üflemeli cihazla buz lazerden farklı olarak jilet ve jel kullanmıyoruz. Sadece makinayla kısaltıp o şekilde atış yapıyoruz. Yine şimdi kıl tipini ve ten rengini göstereceğim. Şu şekilde orta kalınlıkta buna çok rahat bir şekilde lazer uygulayabilirsiniz bu kıl tipine ve ten rengine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orta kalınlıkta. Ben bunu sadece makinayla, şu tarz bir makinayla boyutunu kısaltıp sonrasında atış yapacağım. Şöyle ten rengini ve kıl tipini ayarlamak istiyorum. Ten rengim arkadaşlar orta ten rengi ve kıl tipim yine orta kalınlıkta. Enerjimi ayarlayacağım. Bunu enerjiyi ayarlarken her zaman en düşükten başlayın arkadaşlar. Aşama aşama kıl yanmadıkça yükseltin. Örnek veriyorum, beşle başlarsınız. E, atış yaparsınız bir iki atış. Yanmadıysa altıya çıkarın. Yanmadıysa yediye sekize çıkarın gibi bu şekilde ayarlayın. Atış frekansınızı siz hızlı mı yapıyorsunuz, yavaş mı yapıyorsunuz bunu siz belirleyeceksiniz ama ilk başta yavaşça başlarsınız. Ben soğuk üflemesini dörde alıyorum fazla üflesin diye. Hava kademesinde, yani hava kademesi dediğim deri altında enerjinin ne kadar kalacağını belirlediğim için bunu da beşe ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde cihazımı başlatıyorum. Ve sadece boyutunu kısaltıyorum arkadaşlar. Bu cihazda da tam tersi olarak e, kıl yüzeyinde çok az bir kıl kalması gerekiyor. Tamamen e,